Sevgili öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrencilerimiz, 2013-2014 eğitim öğretim yılı açılış törenine hoş geldiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Şimdi 9'lara hoş geldiniz derken aynı hikayeyi yaşayan buradaki 300 öğrenciyi işaret ettim. Ama dedim ki 31 dönem daha var aynı hikayeyi yaşayan. Elektronik ortamda bilmiyorum gördünüz mü, izleyenleriniz vardır. Bir platformdan söz ediliyor, iş platformu. İşte bu mezunların bir araya gelmeleri için attıkları bir adım. Onun için teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir adım. Ve bir de film dönüyordu. Sevgili Cem burada mı? Cem Öztürk. Başrolde Cem vardı. Cem İngiltere'ye geçtiğimiz yıl Türkiye birincisi olan bir projeye imza attı ve hiç sınava girmeden, sınavda biz onunla sohbet ediyorduk. İngiltere'ye gidiyor. Cuma günü keyifli bir eğitim öğretim yılı diliyoruz. Alkışlarla seni de uğurlayalım o zaman. Yine o filmde, o kısa filmde Yaren de vardı. Sevgili Yaren burada mı? Evet. Orada bir cümle vardı. Yıllar önce AFL'de derse giren bir öğretmen her eğitim ve öğretim yılının başında şu cümleyi söylüyormuş. Ne diyormuş? Ne diyormuş Cem? Dünyanın en iyi okuluna hoş geldiniz. Okul müdürümüz söylüyor. Evet. Ve şimdi o iş platformunun kurucusu zannedersem, doğru mu? Ve başkanlığını yapan kişiyi davet etmek istiyorum. Sayın Sadık Kut. Evet, siz de.
Bu ciddi bir ekip işiydi. 20'den fazla mezun ve öğrenci bunda görev aldı. Abdülkadir Şencan, gördüğünüzde ormancı lakabıyla bilinen başroldeydi. Cem ve diğer bunda bütün emeği geçen herkesi sahneye alıp bir alkışlarınızı ben rica edeceğim önce. Ben öğrenciyken böyle mezunlar ya da birileri geliyordu, çok uzun uzun konuşuyordu. Ben diyordum ben yarın öbür gün buraya gelirsem böyle canını sıkmayayım milletin diye. O yüzden çok kısa konuşacağım. <laughs> Merak etmeyin. Biz İAFİP olarak, İstanbul Atatürk Fen İş Platformu olarak mezunların ve şu an halihazırda okumakta olan öğrencilerin, yani sizin iletişimini artırmak üzere bir inisiyatif kullandık. Böyle bir girişim başlattık. 29 Eylül'de büyük buluşmamız var.
Ben 2001 mezunuyum, endüstriyel tasarımcıyım. Abdülkadir Şencan, o da 2001 mezunu. Biz yatakhane arkadaşıyız. Bahadır Kılınç, o da 2001 mezunudur. Fatih Karayumak kendisi burada yok. O da 2001 mezunudur. Biz dört kafadar. Ya biz Fen Lisesi'nde çok iyi anlaşıyorduk. Çok iyi muhabbetimiz vardı. Aradan bu kadar yıl geçti, hala da devam ettiriyoruz. Niye bunu profesyonel hayata taşımayalım? Niye bunu bütün fen liseliler olarak beraber yapmayalım diye yola çıktık. Şu güne kadar da gayet iyi gidiyor. Bu izlediğiniz video 3000'den fazla izlendi. Daha 3 gün olmasına rağmen. Çok ciddi emeklerle yani çok ciddi emek var bunun arkasında, takdir edersiniz. Sizden ricamız şu. Ben öğrenciyken hiçbir mezun gününe katılmadım. Ya ben zaten üniversiteye hazırlanıyorum, ne işim olur benim mezunlarla diyordum. Aslında bu oluşum sizi çok yakından ilgilendiriyor. Filmde de anlattığımız gibi hayat test çözmekten ibaret değil. Yarın öbür gün sizden daha az kualifikasyona sahip birisi sırf bir yerde referansı var, tanıdığı var diye önünüze geçecek. Bunu tecrübe edeceksiniz. Bu acı bir tecrübedir. Arkanızda bir güç olması, bir mentor olması, size yardımcı olacak, yol gösterecek, bizim yaptığımız hataları sizin yapmamanızı sağlayacak bir topluluk olması önemlidir. Bu topluluğu iyi kullanın. Mutlaka bu buluşmaya katılın, iştirak edin. Sizler için de boyun kartı hazırladık. 3300 tane boyun kartımız var asılan. Sizi de biz mezun kabul ediyoruz. Geleceğin mezunusunuz. Sizden tek bir ricamız var. Biz bu iş için bu kadar uğraşıyoruz. Ki burada ekibin yarısı var sadece. Diğer yarısı gelemedi. Sadece bir gününüzü ayırıp 29 Eylül'de gelin. Başka bir isteğimiz yok. Ben ekip adına hepinize çok teşekkür ediyorum. 29 Eylül'de görüşmek üzere.